Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz. Hadi başlayalım. Önce oyunda yeni gizli yerleri göstereceğim size. Önce e, şu e, şuradaki e, temizlikçi var ya. Buraya gelin şimdi. Bir sürü değişik iş var. Hadi çabuk gösterelim. Ben çoğu gizem biliyorum, çoğu gizem bilmiyorum. Gelin. Burası böyle dümdüz ya. Şuradan da o havalandırmadan kaçma yeriydi. Önce şunu göstereyim. O gizemli yeri. Önce şunu göstereyim. Şimdi burada bankayı soydunuz düşün. Şimdi kaçmanız lazım. Açamıyorsunuz. Şuradan gidip şuraya gideceksiniz. Şuradan şöyle kaçacaksınız. Sonra herkes şuradan çıkıp gidiyor. Ben şunun üstüne basılıyor, şu lambanın üstüne basınca bu yarısı açılıyor ve buraya basınca ve şuraya basınca gizli bölmemiz bura. Burada herhalde bankacılar gelip e, buraya şuraya parayı bırakıp gidiyorlar. Şurayı patlatmışlar şunu açmak için. Burada böyle gizemli bir yer. İki, ikinci gizemimizi gösterelim. Tamam. Bu da hastanede iki tane gizem var. Çok hastaneye gidelim. Hastane şuraya mı? Yok, şura okul. Okul bura. Yok, do hastane. Şimdi hastanenin önce dışındaki gizemi söyleyeyim. Buradan çıkıyorsunuz böyle. Bunu buraya geldiniz mi? Sonra şuraya çıkıp buraya çıkıyorsunuz. Şöyle çıkamıyorum. Çıktınız mı? Şuraya da çıkınca geliyorsunuz. Burada cam kırığı var. Bu cam kırığından giriyorsunuz ve burası böyle eskiden sanki böyle bir tane icat yapılmış gibi başlıyor. He, burada bir tane de e, ajanın işareti var herhalde. Yerde silah var. Silah alınmıyor. Burada böyle bir tane gizem. Şimdi hastanenin ikinci gizemini söyleyelim. Normal içeri girdiniz mi? İtfaiye yerine girin. Sonra şunun arkasına girin. Şunun arkasında şimdi şurası kaybolmuş böyle. Buraya girince böyle bir yer çıkıyor. Yani şunun arkası burası boş yol. Şöyle. Buraya geçince böyle bir yer çıkıyor yani. Yani şu adamın işaretinin ora. Tamam. Şimdi nerede o gizem, unuttum yerini. Ya zaten iki tanesini aynı anda söyledik. Şimdi biraz hırsız olup ee, banka soyacağız. <laughs> Arabam. Önce kendimize bir tane silah almamız lazım. Nerede silah yeri? Tamam, şuradan bir tane silah alalım. Şunu alayım. Bir tane C dört alayım. Tamam. Şimdi banka soyacağız. <laughs> Gel oğlum. Neredeydi? Hadi gel. Önce bankaya gidelim. Aa, bir tane daha gizem vardı. Onu da göstereceğim. Ama bu çok gizem. Çok iyi bir şey. Şuradan bir tane ev alın bir tane. Şuradan bir tane ev alın. Ben şunu alacağım işte. Evet. Aldık. Şimdi şuraya giriyorsunuz ve şuraya oturuyorsunuz. Şöyle. Böyle yaslandınız mı? Şimdi eve basıp şöyle deyince bakın. Gördünüz mü? Yani eve giriyorsun, sonra evlerden bunu kapatıp geliyorsunuz ve burada böyle bir şey. Hayalet gibi geziyorsunuz. Burası da böyle bir gizemdi. Bakın. Neredeyse bütün odaları geziyorum. Burası birinci yer. Yabancıların evine girdim. Hayalet gibiyim şu anda. Burası da böyle bir gizemdi. Nasıl çıkacağım ki buradan? Nasıl çıkacağım buradan? Arkadaşlar reset çekeyim. Olmadı çünkü. Reset çektim. Çıksana. Ha, çıktı arkadaşlar. Burası da öyle bir gizemdi. E, e, şeylerin içinden. Şimdi başka bir gizem var mı diye inceleyeceğim. Aha, bir tane daha gizem vardı. Hapise mi girdiniz? Kaçamıyor musunuz? Herkes sizin yanınızda. Önce polis düşün, ee, düşünün. Ee, hapiste kaldınız böyle. Öyle hapiste kaldınız düşünün. Düşünün, hapiste kaldınız. Hapiste kaldınız ve çıkamıyorsun. Ne mi yapmadın? Şuraya çıkıp şuraya şöyle şuradan çıkmanız lazım. A, tamam. Şimdi buradan dümdüz yürüyeceksiniz.
Aha şura. Şuraya doğru koşun şöyle. Sonra buradan çıkın. Şimdi sizi böyle şey mi takip ediyor hala? O zaman şuraya geldik. Şu on, şu, e, şu parka geleceksiniz ve şuraya saklanacaksınız. Polisler sizi bulamaz ve kaçıyorsunuz. Sonra kaçarsınız işte. Onu yine yapayım yapamayanlar için. Önce şuraya geliyorsun. Bir tane fark etmez. Ben şunu alacağım. Aldınız mı? Tamam. Şimdi şunların birisine oturun. Sonra şu ev işaretini basıp şu e, X işaretine basıp böyle hayalet gibi gezebiliyorsunuz. Çekil neresi çekmem lazım? Ha, dışarı çıktım. Şimdi. Şimdi biraz ee, ne yapalım? Ne yapalım? Banka soyacağız. Bugün banka soyalım hadi biraz. Brookhaven'da. Şuradan kart alalım. Tamam. Allah. Ay, bunu içinden mi geçtim? Tamam, şimdi kartı alıp şuradan hmm, açıyorsunuz. Sonra şunu alıp X'e basıyorsunuz, C'ye basıyorsunuz. Sonra C dördü alıp şuraya bırakıyorsunuz. Ay. One, two, three, fire. Boom. Patladı. Sonra parayı alıp parayı aldınız. Şimdi şuradan çıkıp şuradan çıkıp şöyle gidip şuraya girip şuraya basıp şuraya girip şuraya basıp kurtuldunuz. Burada da şu kamera, polisin kameralarına bakabiliyorsunuz. Polis cams. Bak kaçtım gidiyorum. Bakayım hapiste biri var mı? Bakın her yere bakabiliyorum. Şurada bir tane kız var. Hani bu da böyleydi. Hepinize bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.